Bu adamın yaşı kaç? 37. 37 abi. Maçın hakemi daha küçük. Savunmada var. Orta saha mücadelesinde var. Sorumluluk desem var. Hücumda var. Pasta isabette var. Ne bileyim asiste var. Golde var. Var oğlu var. Bir de ne var? Her sene en çok süründürülen futbolcu. Her yaz aman efendim indirim yapsın. Ne o? 100 bin aşağı düşsün. 200 bin euro fedakarlık yapsın. Adam daha ne yapsın?
So master, now let's go. Oh wow, first one, Ahtapot.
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 Evet.
Bravo.
<laughs>
You know Ahtapot?
Yes, octopus. Octopus.
Bravo.